Evet arkadaşlar, geçen derste bu şekilde ne bu? Diyagramlarımızı oluşturmuştuk. Şimdi bu derste prosedür oluşturacağız. New query diyelim. Şimdi buraya sorgumu yazacağım. Select, şöyle biraz büyüteyim. Tamam, select. Neydi bizim tablomuz? Satışlar tablosuydu. Şöyle from tbl alt tire from tbl alt tire satışlar olarak belirttim. Şimdi sütun isimlerini yazalım tek tek. Şimdi satış ID ne var? Ürün ID, adet, personel, ürün ID virgül, adet virgül, personel, şirket fiyat, toplam fiyat, şirket fiyat, toplam fiyat, bir de ne vardı? Tarih, fatura ID. Şöyle bir aşağı inelim, virgül, tarih virgül, fatura ID. Tamam. Şimdi F5 yapıyorum. Bakın aşağıda görmüş olduğunuz gibi bütün bilgilerimiz geldi. Ama ürün ID'de işte ürünümüzün yazmasını istiyorum. Bu yüzden satışlardan sonra gene aşağı gelelim. Inner join tabloları birleştireceğiz. Peki hangi tabloyu birleştireceğim? Ürünler tablosunu birleştireceğim. Hemen tbl alt tire ürünler. Tamam, ürünler tablosunu birleştirelim. Bakın şurada yukarıda adet kısmının altı çizildi. Şöyle satışlar tablosundaki adet olduğunu belirtelim. Şu şekilde, tamam. Herhalde satışlar ve ürünlerde de adet sütunları var. Tamam. Şimdi ürünler tablomuzda birleştireceğiz. 10 diyorum. Tamam da hangi sütunu birleştireceğiz ürünler tablomuzda? TBL alt tire satışlar tablomdaki nereyi? Ürün ID nokta ürün ID kısmı eşittir. Nereye birleştiriyorduk? TBL alt tire ürünler nokta ID. Tamam. Şimdi şuraya da gelip ürün ID değil de ürün adını çekeceğim için ürün ad diyorum. F5 dedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi ürün adda gardırop olarak geldi. Tamam. Hemen gene Inner join diyorum. Gene birleştirme işlemi yapacağız. Bu sefer adet değil, personel. TBL alt tire personel tablomu birleştir. TBL alt tire satışlar tablomdaki personelle birleştireceğim. Eşittir TBL alt tire neydi? Personeller tablomdaki şuradan ID kısmıyla birleştir. F5 ama şurada personel değil de mesela ad, aynen ad diyelim. Şimdi tamam, personeldeki benim adım geldi. İşte Mert ama soyadı da gelsin istiyorum. Onun için şöyle parantez içine alacağım. Şu şekilde parantez içine alıyorum adı. Artı artı deyip soyad dedim. Şimdi F5 yapsam bakın Mert Kabaklar diye yazdı. Şimdi şuraya da bir tane boşluk bırakırsam şurada Mert Kabaklar'a da ortasında bir tane boşluk bırakacak. Tamam. Daha sonra şuradan bir aşağı indirelim. Ama şurada no column name diyor görmüş olduğunuz gibi. Onu da belirtelim. Sorgum parantez dışına geliyorum. Ve diyorum ki as, gene tırnaklarımı açtım. Ad boşluk soyad dedim. Çalıştırdım. Bakın görmüş olduğunuz gibi buraya da ad soyad olarak yazmış oldu. Tamam. Daha sonra gene inner join ile bu sefer de şirketler tablomuzu birleştireceğiz. Gene inner join tbl alt tire şirketler tablomda birleştir. Peki hangi sütunu birleştirecek? Tbl alt tire satışlardaki şirket nokta şirket sütunuyla birleştirecek. Neyi? TBL neydi? Alt tire şirketlerdeki nokta gene ID bölümü. Peki burada neyi birleştirecek? Ad diyorum. F5. Ha, şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi adları çizdi çünkü iki tane ad. Bunları belirtmem lazım. Bunun TBL şirketlerdeki ad olduğunu belirtiyorum. Bunun da personeldeki ad olduğunu şu şekilde personel nokta ad diyerek belirttim. F5 diyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gene Otel Marmara geldi. Tamam, fiyat, toplam fiyatta bir sıkıntı yok. Tarihte yok. Fatura ID'de fatura ID olarak şu anda gelebilir. Daha sonrasında şuraya yukarıya geliyorum. Bunu prosedür olarak kaydedeceğim. Yukarıya gelip Create neydi? Procedure diyorum. Şimdi burada yazmam gereken şey prosedürümün ismi. Ne diyelim buna? Biz neyi listeliyoruz? Satışlar. Satışlar şu şekilde liste dedim. Şu şekilde aşağı gelip S diyerekten yazdım. F5 diyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi geldi. Şurada buraya refresh yaparsak şurada prosedür kısmına gelelim. Tamam, buraya gelmiş oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Satışlardaki formdan çekeceğiz. Şimdi şöyle bir tane büyütelim de şöyle yapalım. Şimdi şuradan müşteriler formunu açayım. Buradaki data grid view'u ben kopyalayayım. Buraya kopyalayamadık mı? Tamam, şu şekilde yapıştıralım şimdilik. Buraya listeleyeceğim. Şuraya geliyorum. Gene müşterilerde şuradan listele metodumu alacağım. Neydi? Satışlar. Şuraya geldim. Listele dedim. Neydi? Şuraya gelip SQL kütüphaneme ekleyeceğim. Using system nokta data nokta SQL client dedim. Bunu da eklemiş oldum. Daha sonrasında neydi? SQL bağlantı BGL eşittir new SQL bağlantı diyerekten de bağlantımı şu şekilde oluşturdum da bu il listesi normal listele, şunun için alalım. Şu şekilde aldım. Geldim şuraya yapıştıralım. Tam burada da listele metodumu çağırayım. List. Bu il listesi. Şunu da değiştirelim. Tamam, şu şekilde listele yaptık. Listesi. Şu C. Tamam, listesi olsun ya, şimdi uğraşamayacağım. Tamam, bu şekilde yazdık. Şimdi şuraya gelip buraya hemen ne diyorduk? Execute. Hemen şuradaki prosedürümün ismini alıp yapıştırdıktan sonra projemizi bir çalıştıralım bakalım.
Projem çalıştı. Şimdi burada ne yapmıştık? Satışlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi satışlara bastığımda şu şekilde listelemem geldi. Tamam, şimdi burada formuma ben bunu tam boyut yaparım. Şu şekilde. Tamam, listeleme işimiz de bu kadardı. Satışlarımızı. Bir sonraki videoda da artık duruma göre admin girişini yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.